A B D Temsilciler Meclisi, Başkan Donald Trump'ın veto ettiği iki bin yirmi bir savunma bütçe tasarısını üçte iki çoğunluğun üzerinde yeniden onayladı. A B D Temsilciler Meclisi'nde yapılan oylamada üç yüz yirmi iki vekil evet oyu verirken seksen yedi vekil ise hayır oyu kullandı. Tasarının bir sonraki adresi Senato olurken burada da Trump'ın veto yetkisini aşacak şekilde en az üçte iki çoğunlukla geçmesi bekleniyor. yedi yüz kırk milyar dolarlık savunma bütçe tasarısı Kongrenin her iki kanadından da bu şekilde geçmesi durumunda yasalaşacak ve Trump'ın görev süresi içindeki veto yetkisini aşan ilk yasa tasarısı olarak kayıtlara geçecek.
Mister Secretary General.
A B D Başkanı Trump, Aralık ayı başında Kongrede kabul edilen yedi yüz kırk milyar dolarlık Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısını yirmi üç Aralık'ta veto etmişti.
Elderly and patients with underlying conditions, as well as